Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? SketchUp Türkiye Facebook adresimizde iki tane etkinlik yapıyoruz arkadaşlar. Bunları duyurmak istedim çünkü ikisi de faydalı. Birincisi bu Game Station isimdeki Game bir odası bugünlerde popüler bir tasarımda biliyorsunuz. İlk önce onu yapıyoruz arkadaşlar. Burada yüz bir numaralı etkinliğimiz, e, buradaki linkten indirerek modeli alıp kullanabilirsiniz. Burada işte yirmi beş üyenin katıldığı ve buraya fotoğraflarla render görselini ekleyerek devam edebilirsiniz SketchUp Türkiye adresimizde. İkinci etkinliğimiz ise arkadaşlar şu görmüş olduğunuz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane modelin size ücretsiz verilmesi yorum etkinliğimiz. Mimari üç D nokta com blog adresimizde yorum yazarak herhangi bir makalenin altına buraya arkadaşlarımızın yaptığı gibi yorumumuzu yapıştırdığınızda özelden biz size mesaj atarak bu kaliteli modellerin linklerini yolluyoruz. Bu modelleri SketchUp arşivinde veya herhangi bir sitede bulamazsınız. Bizim özel kendimizin convert ederek SketchUp'a uyumlu hale getirdiğimiz modeller arkadaşlar. Biliyorsunuz kaliteli görsel ve kaliteli tasarımı açısından kaliteli modelin kullanılması çok önemli. O yüzden biz de sizlere bu şekilde modeller vererek kaliteli görseli daha üst seviye çıkarmanızı sağlıyoruz. Yapacağınız ufak on saniyelik bir olay var. Onu yaptığınızda ve buraya eklediğinizde yorumu otomatik olarak yirmi dört saat geçtiğinde, yani etkinliğin süresi yirmi dört saat, ertesi gün bu zamanda inşallah ben sizlere özelden linkleri atarak modelleri indirmenizi sağlayacağım arkadaşlar. Etkinliklerimizden sizlere haberdar etmek istedim. Önemli çünkü etkinlik konusunda yarışma etkinliği, yani bu tür render etkinliğine katılmanızın iki türlü size artısı var. Bir artısı şu, hem kendinizi geliştirmeniz, ikincisi de size verdiğimiz tasarımları siz değiştirerek kullanmanız arkadaşlar. Aynı tasarımı ticari olarak kullanamazsınız. Telif hakları bizde. Ancak tasarımları tamamıyla değiştirerek benzer olmayan şekillerde kullanıp kullanabilirsiniz sahneleri arkadaşlar. Sahne Enscape'de render alındı. Siz de istediğiniz bir render motorunu kullanabilirsiniz. Etkinliklere katılarak kendilerinizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, diğer etkinliklerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.